Bizi de çek orada biraz.
Yaklaşık iki sene bu kapıdayız. Evlatlarımızı gözlüyoruz. Biz bu bayram beklerken yine gelmediler. Bu bayram bizim için buruk geçti. Bayram yapmadık. Kim sebep olursa Allah onların belasını versin. Bu ailelere hiçbir kimse bayramını yapmadılar. Ofiste gitti bayramı kutlama niye buraya gelmediler? Biz de burada Kürt onayı bekledik. Madem ki bunlar halkın Kürdüdü. Gele de bizim buraya. Ofiste biz biliyoruz gitti ofiste bayrama yarışma yaptı kendi aralarında. Biz buradayız. Bütün aileler kararlıdır. Son bir evladımız olana kadar dağda biz buradan kalkmayacağız. Kararlıyız. Gelin, ceza yok. Ananız babanız burada sizi bekliyorlar. Siz gelmeden kadar kimse burada kalkmıyor. Yani bunu öyle bilin. Vallahi siz orada ölmek tek biz de buraya ölmek tek etmişsiniz. Gelin bu hasretlik bitsin yeter artık. Analar babalar dayanamıyor. Bak bayram geldi kimse bayramını yapmadı. Tekrar oğlum sana sesleniyorum gel anan hasta, babamız hastayız gelin teslim olun. Nerede mesela gene ceza yok bir şey yok. Onlar sizi kandırıyorlar. Bunların çoğu Avrupa'da siz de Amerikan askerliğini yapıyorsunuz orada. Sizi kullanıyorlar. Kendinizi kullandırmadan gelin. Gelen karşınıza hepsi babasının kucağına geldiler.
Ben Süleyman Aydın, ben de oğlum Özkan Aydın için buradayım. Görüyorsunuz üç Eylül'de üçüncü yılımıza gireceğiz. Maalesef bu bayramımız da buruk geçti. Bu bayramda çocuklarımızın yolunu gözledik. Maalesef bırakmadılar çocuklarımızı. Yani H D P ve P K K sanmasın ki biz bu mücadeleyi bırakacağız. Biz kesinlikle bu mücadeleyi bırakmayacağız. Bizim çocuklarımız suçsuzdur. Bizim çocuklarımız daha yaşları tutmuyordu. Benim oğlum daha on beş yaşındaydı. Ama maalesef bir gün bile benim bu oğluma insan hakları gelip de destek vermediler. İnsan hakları nerede? Herkese insan hakları var. Bu çadırda evlat nöbeti tutan anne ve babaların çocuklarına insan hakları demek ki yoktur.
Biraz ellerini vicdanlarına kursunlar. Konu H D P olduğu zaman susuyorlar. Yani niye susuyorsunuz? Yani H D P'nin iç yüzünü siz de söyleyin. Görüyorsunuz bizden neden kaçıyorlar? Bizden kaçmasınlar. Kepek indirip kaçmakla olmaz. Hani Kürt için mücadele veriyorlar diye. Kürt için mücadele veriyoruz diyorlar ve Kürt'ü öldürüyorlar. Kürt'e en büyük zararı H D P ve P K K veriyorlar. Bizim devletimizde bir sorunumuz yok ki. Devletimiz Allah razı olsun. Hiçbir zaman biz devletimizden bir zarar görmedik. Ve biz hakkımızı hem H D P'ye hem de C H P'ye haram ediyoruz. Hakkımız bunlara haram olsun. Biz kesinlikle burada eylemimizde kararlıyız. Burada kalkmayacağız. Biz zaten ölmüşüz. Ya bizi öldürecekler ya çocuklarımızı getirecekler. Hepimiz burada eylemimizde de kararlıyız. Artık bu anne ve babaların feryadını duysunlar. Vicdanı olan insanlar artık bu annelerin, babaların feryadını duysunlar. üç Eylül'de tüm Türkiye'yi buraya davet ediyoruz. on binleri buraya davet ediyoruz. üç Eylül'de herkes gelsinler buraya. Bu H D P'nin üç yüzünü hep birlikte buraya çıkaralım.